sirayet edecek. Bunlardan bir tanesi cehalet sarhoşluğu. Kişi cehalet içerisinde sarhoş kalacak. Diğeri ise dünya sevgisi. Dünya sevgisinden dünyanın peşinde koşturma sevgisi. Bu ikisinden fırsat bulup da kendini Allahu Teala Hazretlerine ne yapamayacak? Yönlendiremeyecek. İşte şu zamanda, yani cehalet sarhoşluğunun artmış olduğu ve dünya telaşının, meşakkatinin, koşturmasının, telaşının artmış olduğu zamanda insanlar bir şeyi ıskalıyorlar. Iskaladıkları şey Allahu Teala Hazretleri'nin rızası. Diyor ki, sabahtan akşama kadar çalışıyoruz, yoruluyoruz. Bunun sonucu olarak da ilim öğrenmeye vakit kalmıyor. Doğru söylüyorsun ama tam da Peygamber Efendimiz zaten bunu söylüyor. Ne diyor? Cehalet sarhoşluğu, dünya sevgisi, dünya peşinde koşturma. İkisi birbirini tetikliyor zaten bunları. Ve ne oluyor? Kişi bütün vaktini, bütün enerjisini, bütün zihnini, bütün bedenini, ruhunu, her şeyini dünyaya kaptırıyor. Ve ahirette bir şey geriye kalmıyor. Ancak ne kadar korkulması gereken bir şey ki o defterimizin yapraklarının böyle boş gitmesi. Dolmuş ama nasıl dolmuş? Keşke hiç dolmasaymış, daha iyiymiş bir denmesi. Dünyadayken hadi bir şey eksik yaparsın, yarın yerine onu ne yaparsın? Telafi edersin, koyarsın, ders çıkarırsın. Ama ve lakin ahirete gittikten sonra da pişman olsa ne fayda? Değil mi? Dünyaya gelip de Ya Rabbi sen bize güzel bir mühlet ver, biz tekrar dünyaya gidelim, sana çok güzel ameller işleyelim, salih ameller yapalım, ondan sonra senin huzuruna gelelim Ya Rabbi desen reddolunacak. Bir Allah dahi dedirtmeyecekler sana. Kesinlikle artık yaptıklarınla ve yapmadıklarınla ve pişmanlıklarınla ve sevinçlerinle baş başa kalacağın yer gelecek. Ebedi bir hayatı geçici bir hayata tercih mi edilecek? فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ. Onların ticaretleri onlara kar getirmedi diyor ayet-i kerimede. Peki bunlar nasıl bir ticaret yapmış? Ticaret nedir? Ticaret bir ürün alırsın, ürünün karşılığında bir başka bir maddiyat olarak bir şey koyarsın. Yani al ver. Ticaret budur. Bir şey alırsın. Mesela atıyorum ki gittin galeriden bir araba beğendin. Arabayı satın aldın. Karşılığında ne vermen gerekiyor? Ya abi biz sana dua edelim. Bunun karşılığı dua olsun desen adam sana der ki yok, bunun karşılığı dua değil. <laughs> Sen bize dua et ama bunun parasını da vermen lazım. Ne yapıyorsun? Onun karşılığı olarak bir miktar veriyorsun. Para karşılığı olarak. İşte onların ticareti kar getirmedi diyor Allah-u Teala Hazretleri. Peki onlar nasıl bir ticaret yapmışlar? Onlar imanlarını masaya koymuşlar. İnançlarını, imanlarını, değerlerini, ahiretlerini masaya koymuşlar. Karşılığında ne almışlar? Ahiretini verirsen, imanını verirsen, bütün değerlerini verirsen karşılığında sapıklığı satın alırsın.
Yoldan çıkmışlığı satın alırsın. Ama diyor Allah-u Teala Hazretleri, onların imanlarını verip karşılığında sapıklığı satın almaları, bu ticaret onlara kar getirmedi. Kar getiren bir ticaret midir bu? Hayır. Ancak şu an günümüzde birçok insan bu ticareti yapıyor. Ticaretin adı nedir? Çok kötü bir ticaret. Yapılmaması gereken, zarar edeceğim bir ticaret. Ya insan göre göre zarar edeceği bir iş yapar mı? Yapmaz. Yaparsa ne derler ona? Deli derler. Ya sen deli misin? Allah Allah. Sen 3 liralık mala 1000 lira veriyorsun. Ya sen kafayı mı yedin ya? Sen de şimdi ilmi bırakıyorsun, dini bırakıyorsun, dini değerleri bırakıyorsun. Karşılığında dinden mahrum olan her şeyi satın alıyorsun. Ve kurtuluşa da eremezsiniz buyuruyor Allah Teala. Her şey Kur'an-ı Kerim'de apaçık beyan edilmiş. Bize düşen dinlemek ve dinlediklerimizi yerine getirmek. Yerine getirdikten sonra da Allah Teala Hazretlerine yönelmek. İşte bu kadar. İslamiyet çok zor değil. Ama dedik ya, bir cehalet sarhoşluğu kaplayacak ortalığı. Bu cehalet sarhoşluğu içerisinde sarhoşluk nedir? Kişinin artık o kadar öyle bir hale gelmiş ki hiçbir şey umurunda değil. Cennet var, umurunda değil. Cehennem var, ya Allah yakacaksa bizi yakacak. Umurunda değil. Cahil insan en cesur, cesur insan. Çok cesur. Neye karşı cesur? Ateşe karşı cesur. Neden cesur? Bilmiyor ki. Hiç ateşi görmemiş birine sen ateş seni yakacak desen adam için bir şey ifade etmez. Çünkü ateşin yakıcılığı hakkında bir bilgisi yok. Ama ateşi yakından tanımış, ateşin kendisine dokunmuş olduğu kimseye sen desen ki ateş seni yakacak, düşünür. Ateşin çünkü ne kadar şiddetli olduğunu bilir. İşte biz de bu ayet-i kerimeleri okurken Allahu Teala Hazretleri azabım çok şiddetli dediği zaman Allahu Teala Hazretleri'nin azabının ne kadar şiddetli olduğunu acaba gerçekten düşünebiliyor muyuz? Ne kadar şiddetli olduğu konusunda Allahu Teala Hazretleri bize bizden önce geçen kavimlerin başına gelenleri beyan ediyor. Doğru mu? Kimisi <clears throat> bir sayhayla, kimisi gökyüzünden taşlar düşmek suretiyle yok olmuş. Kimisi yeryüzüne batırılmış. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki benim azabım çok şiddetli. Gelirse topunuzu yakar götürür. Ama rahmetim gazabımı geçti. Kutsal şey değil mi? Allah-u Teala Hazretleri'nin rahmeti gazabını geçmiş. İşte biz bu şartlarda Allah-u Teala Hazretleri rahmetin gazabını geçmiş buyurmuşken işte o rahmetten payımızı almamız gerekiyor. Payımızı almamız gerekir. Ama bunun için öncelikle bir, cehalet sarhoşluğundan kurtulacağız, ayılacağız. Kişi ayık kafayla her şeyi güzel bir şekilde kıyas edebilir, mukayese edebilir, düşünebilir. Ondan sonra dünyamızı çalışacağız ama dünyamızı çalışırken kesinlikle ahiretimizi yarı yolda bırakıp Dünyaya kendimizi tamamen kaptırmayacaksın. Sonuçta bunların dönüp dolaşacağı yer, fayda vereceği kişi kimdir? Yine biz olacağız. Allah Allah. Yine kârlı biz olacağız. Ve ticaretimiz kâr edecek. Sen imanını koruyorsun. Karşılığında tekrar imanını güçlendirecek noktada imanını güçlendirecek ürünler satın alıyorsun. Hani bir doktora gittiğin zaman doktor senin kanına bakar ve kan değerlerinin düşük olduğunu söylediği zaman sana ne yapar? Kan değerlerini yükseltici ilaçlar önerir. Yiyecekler sunar. İşte bizim de imanlarımızı güçlendirecek ilaçlara, imanımızı yükseltecek gıdalara ihtiyacımız var. Nedir o gıdalar? İşte Allah-u Teala Hazretleri'nin emirleri. Hepsi bunlar kan seviyemizdeki demir olanı yükseltir. İmanımızı sağlamlaştırır yani. Peygamber Efendimiz'in sünnetleri ne varsa hepsi. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti fele vechun şehidun. Kim ahir zamanda, yani ümmetimin fesada düşmüş olduğu, yani bu zamanlar çok yakın değil mi? Benziyor yani. O zamanda kim benim bir sünnetime sarılırsa, kim yaparsa, kim yaşarsa, kim tatbik ederse ona 100 şehit sevabı verilecektir. Allah. 100 şehit sevabını almak ne demek? Ne demek? Vallahi işte biliyor muyuz acaba 100 şehit sevabını almak ne demek olduğunu gerçekten? 100 şehit sevabı. 100 kere sahaya çıkmışsın, savaşa çıkmışsın, 100 kere şehit olmuşsun. Öyle bir sevap alacaksın ki aklımız, hayalimiz bunu kesmiyor. İşte o cehalet sarhoşluğunun ve dünya telaşesinin hakim olduğu zamanda Peygamber Efendimiz buyurdular ki kim Kur'an ve sünnetle yoluna devam ederse. Tamam, öyle bir zaman gelecek ama Kur'an'a ve sünnete yapışanlar parantez içerisinde istisna bırakılıyor. Onlara 50 sıddık sevabı verilecekmiş. Böyle bir zaman gelecek. Peygamberimiz buyurmuş. Yakınız. Belki de o zaman içindeyiz. Ama diyor bir umut var. Umut şu. Kim kitaba ve Peygamber Efendimizin benim sünnetime sarılırsa onlara 50 sıddık sevabı verilecek. Sahabe-i Kiram Efendimiz sordular. Ya Resulallah, bu bizden olan 50 sıddık sevabı mı yoksa onlardan olan 50 sıddık sevabı mı? Peygamber buyurdular ki sizden, sizin içinizden olan 50 sıddık sevabı onlara verilecek. Peygamber Efendimiz sahabe-i kiram Efendimiz söylüyor bu. Sizden olan 50 sıddık sevabını alacaklar. Eğer o zamanda neden 50 sıddık sevabı alıyorlar? Çünkü zaman zor zaman. Zor zamanda bozulmak kolay.
Ama zor zamanda tutunmak, kaygan zeminde tutunmak kolay mı? Kolay değil. İşte o yüzden onlara elde sırt hesabı verilecektir. Zemin kaygan. İşte arabanı sen şimdi dağa çıkarmaya çalışıyorsun. İlla ki tedbirini alman lazım. Ne yapman lazım? Arabanın lastiklerine zincir, çekme halatı, takoz vesaire bunları bulundurman gerekiyor ki araban rahatça yokuş yukarı çıkabilsin. İşte bu Kur'an arabanın tekerine takılan zincir gibidir. Seni kaymaktan ne yapar? Önler. Şarampole devrilmekten muhafaza eder. Sünnet aynı şekilde. Allah dostlarının göstermiş olduğu istikamet. Allah dostları sana ne söylüyor? O yoldan gidersen şarampole uçmazsın. Aşağısı şarampol. Dağa çıkıyorsun bak. Karlı bir havada zemin kaygan. En ufak yapacağın bir hareket seni tepeden aşağı götürür. İtikadındaki yani İslam adına düşüncendeki en ufak bir bozukluk seni ehli sünnet ve cemaat halkasından dışarı atıverir. Sen farkına bile varmazsın. Sen sanırsın ki doğru yoldasın. Hayır. Birisine danışmadan işe kalkışmamak lazım. Efendi Hazretleri buyurmuşlar. Dünyanın en kolay işi sepet örmektir. Değil mi? Sepet örmek kolay mı? Yani sepete baktığımız zaman çok kolay olabilecek gibi gözüküyor. Ama inanın elimize verseler kargılar. O sepeti acaba hangimiz doğru örer? Kimisi artık ne yapar bilmiyorum artık. Ama diyor onu dahi ustasından öğrenmek gerekiyor. Bak, sepet örmek dünyanın en kolay işi. Kolay, tamam, sepet örmek kolay. Ama onu dahi ustasından öğrenmek gerekiyorsa din gibi, İslam gibi, değil mi? Bir işi gelişi güzel, sağdan soldan, kıyıdan köşeden, medyadan, işte ben hocam telefonda da sohbetler dinliyorum. İşte sağdan soldan kitaplar da okuyorum. Sonra kafana göre yapıyorsun. Sonra adam diyor ki hocam ben bütün mezhepleri birleştiriyorum. Mezhep var mı? Adam şey yapıyormuş yani. Mezhebe inanmadığı için Hanefi, Şambi, Şafi, Hanbeli, Maliki hepsini karıştırıyormuş. Neden? Cahillik. Cahillik ne yapıyor adamı? Felakete götürüyor. Sonra karma karışık bir şey oluyor. O yüzden dinimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bilgileri nereden öğrendiğimize, kimden öğrendiğimize, nasıl öğrendiğimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve çok sormamız gerekiyor. Araştıran, soruşturan, öğrenmek için karıştıran olmamız gerekiyor. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Allah-u Teala bir kitap göndermiş ki Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz ki Kur'an'ın manası nedir? Kur'anen, yani okunan manası. Kur'an'ın manası okunan demekmiş hocam bak. Okunan. Bizdeki manası, bizim ülkemizdeki manası tam tersi okunmayan manası. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim duvara asılır, televizyon merkez noktadadır. Televizyon sabah akşam çalışır, Kur'an-ı Kerim duvara alışır. Kur'an-ı Kerim duvara alışmış artık orada. Hiç yerine oynamıyor ki, nasıl alışmasın? Hep orada çünkü.
Ama Kur'an-ı Kerim inecek, televizyon bir miktar geriye gidecek. Sen göstereceksin ya Rabbi. Şimdi Allah-u Teala seni izliyor bak. Diyor ki acaba bu kulum için hangisi daha önemli? Benim gönderdiğim kitap mı? Yoksa karşısında duran televizyon ekranındaki televizyon mu? Cahillik sarhoşluğundan kurtulmanın yolu. Önce Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyorsak Kur'an-ı Kerim okumasını öğrenmemiz lazım. Bu birincisi. Daha sonrasında ezberlerimizi güçlendirmemiz lazım. Bu ikincisi. Manasını çözmek için gayret göstermemiz lazım. Bu üçüncüsü. Daha sonrasında Peygamberimizin hadisleri var. Bunları elimizden geldiği kadar ezberlemek noktasında ezberleyelim, birbirimize anlatalım ya da Türkçesinden birbirimize söyleyelim. Yapılacak o kadar çok şey var ki aslında. Çok ciltler, kitaplar yazılmış, tefsirler, hadisler. Yani bunları insan sabahtan akşama kadar 24 saati bunları ayırsa, inan ömrünün sonuna kadar bunları bitiremez bir hazine. Hazine. Ama biz ne yaptık tabiri caizse? Hazineyi bıraktık. Ama alüminyumun, demirin arkasına koşuyoruz. O demir de tabii üzerine bir altın suyu batırılmış, değil mi? Altın suyu batırılmış, içine demir. Kuyumcuya götürsen ne der sana? Ya yürü git der, bizi mi kandırıyorsun? Bu iş yapmaz. Bu geçerli olmaz. Bu çünkü demirdir bunun orijinali. Üzerine altın suyu batırılmakla altın mı olur bu? Yürü git der sana. Hiçbir kıymeti, değeri yok. İşte bugün dünyamızda yaşadığımız o ekranlar, o yaşantılar, o gösterişler, o modalar, bilmem neler, bilirim neler. Hepsi altın suyuna batırılmış bir alüminyum, bir demir. Hiçbir değeri yok. Ancak dışarıdan baktığın zaman nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor değil mi? Pırıl pırıl. Güneş vurduğu zaman da parlıyor. Ama sahte bir parlaklık. Orijinalinde, özünde böyle bir şey yok. Ama hazine burada. Sandığın içerisinde. O sandığın anahtarı işte senin elinde. Sense o hazineye ne yapmıyorsun? Hiç teveccüh etmiyorsun. Allah Allah. Ya niye yapmıyorsun ki? O hazineyi açsana. İçinden pırlantalar, yakutlar, elmaslar, mücevherler. Neler var neler. Her ihtiyacını görecek şeyler. Bazen diyoruz, şey diyoruz yani. Sohbetlere bazen gelenler sayı olarak işte 10 kişi oluyor, 15 kişi oluyor. Bazen düşüyor, çıkıyor, kalkıyor. Yaz olunca biraz daha azalıyor gibi. Kış olunca biraz daha artıyor. Ya diyoruz ki bazen şöyle kendi kendime. Sohbetlerde bunu birkaç kere söylemişizdir. Ya desek ki bugün duyursak, anons etsek. Desek ki bugün sohbetimizin akabinde sohbeti baştan sona kadar dinledikten sonra çıkışta kapıda birer tane çeyrek altın dağıtacağız. Çeyrek altın. Şu an ne kadar olur bilmiyorum. 3 lira. Acaba o sohbet meclisine gelenlerin sayısı ne kadar olur? Benim tahminimce sohbet meclisi ağzına kadar dolar. Hatta hani camilerde mesela cuma günleri oluyor ya, cami tıka basa doluyor. Bu sefer bahçeye ne yapıyorlar? Şey seriyorlar, halı seriyorlar. Artık yollar taşıyor her taraf. Dışarıdan birisi gelse ki diyecek ki, ilk defa gelmiş birisi, cuma namazına denk gelen birisi. Aa diyecek bunlar değil mi? Ya maşallah ya. Ertesi gün olacak bakacak camiler bomboş. <laughs> Allah Allah. Aynı o hesap belki de. Altın dağıtsak oradan Tıka basa dolar, hatta yollara böyle şeyler kurulur, halılar yapılır böyle. O derece böyle. Sonra çıkış her altından alıp gitse. Ne kadar güzel bir şey. Ama yapabiliyoruz demek ki. Yani bu potansiyel var. Bu kabiliyet var.